Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir dört işlem problemi çözelim. Bu problemde istenen x değerini bulabilmem için önce sol taraftaki ifadelerin paydalarını eşitlemek istiyorum. Hemen x kare, x ve bir ile genişletelim. dokuz yüz doksan dokuz x kare artı dokuz yüz doksan dokuz x eksi doksan dokuz eşittir doksan dokuz x küp şeklinde sorumuzu düzenleyebiliriz. Buradan dokuz yüz doksan dokuz x kare artı dokuz yüz doksan dokuz x eşittir doksan dokuz x küp artı doksan dokuz yazabilirim. Şimdi sol taraftaki ifadelere baktığım zaman biz dokuz yüz doksan dokuz x ortak çarpan parantezine alabiliriz. Burada geriye kalan ifade x artı bir şeklinde olur. Sağ tarafta yine doksan dokuz parantezine alalım. Burada da x küp artı bir elde ederiz. Sağ tarafta x küplü bir ifade olduğu için sol taraftaki ifadeleri sağ tarafa işaret değiştirerek geçirelim. Hemen doksan dokuz x küp artı bir eksi dokuz yüz doksan dokuz x x artı bir eşittir sıfır olur. Şimdi doksan dokuzu yazdım. X küp artı birin küpü şeklinde düşünürsek bu sayıyı x artı bir x kare eksi x artı bir şeklinde düzenleyebiliriz. Eksi dokuz yüz doksan dokuz x x artı bir eşittir sıfır olur. X artı birlerimiz ortak. Ortak x artı bir çarpan parantezine alalım. Geri kalan ifadeyi yazıyorum. doksan dokuz x kare eksi x artı bir eksi dokuz yüz doksan dokuz x eşittir sıfır olur. Şimdi burada x artı biri sıfıra eşitlediğimiz zaman x'in bir tane değeri eksi bir olur. Köşeli parantez içerisinde x değerlerini bulmaya çalışalım. doksan dokuzu x kare eksi x artı bir gibi terimlerin her biriyle ayrı ayrı çarpmak istiyorum. doksan dokuz x kare eksi doksan dokuz x artı doksan dokuz eksi dokuz yüz doksan dokuz x eşittir sıfır olur. Düzenleyelim. doksan dokuz x kare eksi doksan dokuz x ile dokuz yüz doksan dokuz x'i topladığım zaman bin doksan sekiz x olur. Artı doksan dokuz eşittir sıfır olur. Her tarafı dokuza bölelim. Her bir terimi dokuza bölelim. Sadeleştirme işlemini yapıyoruz şu anda. doksan dokuzu dokuza böldüğüm zaman on bir kalır. on bir x kare eksi bin doksan sekizi dokuza bölelim. yüz yirmi iki x olur. doksan dokuzu dokuza bölelim. Buradan da on bir eşittir sıfır elde ederiz. Şimdi burada da yine bir düzenleme yapmak istiyorum. on bir x kare eksi yüz yirmi bir x eksi x artı on bir eşittir sıfır olur.
Burada iki tane terimi birbirine benzeterek problemimizi çözmeye çalışalım. on bir x ortak çarpan parantezine alıyorum. X eksi on bir olur. Daha sonra eksi parantezine alalım. X eksi on bir eşittir sıfır olur. Buradan x eksi on bir ortak çarpan parantezine alıyorum. on bir x eksi bir eşittir sıfır yazabilirim. Buradaki her bir terimi ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. X eşittir on bir olur. Son olarak x eşittir bir bölü on bir olur. Bizden istenen x değeri eksi bir, on bir ve bir bölü on bir şeklindedir.